Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya bu bir dakika. Reklam gelecek. Reklam girdi. Kaldığımız yerden devam edelim. Ya yeter. Yüklensin. Pigmen'e kaldık. Pigmen'e kaldık. Sonra kaçışa geçeceğiz. Oradan zaten bitecek illa ki. Diğer bölümlerde kardeşim oynamış. Ben hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Yemin bile edebilirim. Hiçbir şey bilmiyorum. Yüklensin. Başlayalım. Altıma vurdum resmen. Niye yüklenmiyor lan? Pigman oynadık. Çıkış. Çıkıştayız. Kardeşim oynamış diğer bölümleri. Çıkış. Beni yalnız bırakma. Burada kal sonsuza kadar. Hastur'un yakarışı. Ne alaka oğlum? Ben bunda kalacağıma giderim, intihar ederim. Başladık. En son tavşanla beraber asansörde kaçtık. Bir şeyler bekliyor. Ne bekliyor? Aha geldik. Anahtar var. Ne yapacağız oğlum biz? Buzdolabından bir barın al. Oğlum yer değişmiş. Bunların %100 buna ebeveyni geldi. Buna rol yapmasını söyler. Ya bir git ya, gene elime sıçtı. Bok yuvası. Arkada abone olmayı unutmayın. Çık git lan. Bir dakika. Abi. Oyunun duraklaması yokmuş. Oğlum bak gene güçlerini kullanıyorsun. Ayıp ama. Ti bir de boklu götünle. O şeye oturmuşsun, terbiyesiz. Ne? Buzdolabından bir burnu al. Bir dakika lan. Bu döngüye mi giriyor? Sesi açıyorum. Dinleyin arkadaşlar. Allah Allah lan. Bu niye döngüye giriyor ki?
Bokun elime sürülmesin diye attım. Kusura bakma yavrum. Lan bebek düştü. <laughs> Çocuk düştü. Aynaya niye bakamıyorum? Gene ışınlandı ya. Ne izleyen? Tavşan. Tövbe bismillah. Oğlum zaman geriye akıyor mu? Tavşan burada. Şurada anahtar var. Anahtar nereye atıyordur? Burası asansör değil mi? Anahtar nerede? Lan? Anahtar gitti. Ha. Abi üst kat var. Üst kata bakacağım. Aha burada kilit var. Burası kilitli. Anahtarı alalım. Oh no. Al işte elinden ışınlandı. Zamana gelelim. Tövbe bismillah. İblisi gözleri aktif çocuğun. Şeytanlar bana bakıyor. Abi korkuyorum. Ay. Anam belleyecek mi? Aha anahtarı buldum. Başarı kilidi açtım. Fren koymuş. Aha annesi. Tövbe bis. Aha çıkış burası. Çocuk. Deveci. Çocuğun annesinin odası burada. Çanta bana mı dönüyor? Yok. Yüzükler falan mı? Geçmişteki masayla aynı bir yer. Galiba asansöre bineceğiz. Burada da pek fazla bir şey yok zaten. Gidelim. Tavşanda ne oldu bilmiyorum yani. Her an bir şey olmuş olabilir ona. Belki onun yüzüğü. Evet, Müslüman moduna döndü. Bak sana ne göstereceğim.
Bak şimdi. Burayı açıyorsun. Uf. Şu anda büyük bir savaş işledim. Kaçma vakti. İblislenince buradan sarmaşıkları sıçıyor. Kim kimi kesti? Ne oluyor lan? <gasps> Kitlemiş. Çocuk beni hapsetti. Şerefsiz. Neyse biz çıkışa gidelim. Gitme. Çıkış bölümünden gitme. Harbiden gitmesem mi oğlum? Korkudan altıma ettim edeceğim. Burası X yazıyordu. Açalım. Kapat oğlum. Aha bizim iblis simgesi. Aç.
Kanka dün Azar'daydım ve bir sohbet sırasında aniden ekran.
Yeter ya. Hacı ikide bir internet gidiyor. Ne diyor? O yorgun bir çocuk. Ne yapacağım oğlum seni? Alalım. Oğlum biz bunu bir şey mi edeceğiz? Kapalı. Açalım. Seni nereye götürüyor buradan? Şimdi önüme jumpscare çıkması yok muydu? Burası ooo. O yorgun bir çocuk. Galiba onu bebeği yatağa götür. Peki. O yorgun bir çocuk. Gene aynı şey oğlum. Bak ben ne diyeceğim. Seni almayacağım. Yat oraya aşağı. Onun. Annem babam mı topa koyup fırlatıyor seni? Almayacağım ya. Almayacağım. Almayacağım oğlum ben bunu. Hayır. Almam. İblisin teki. Hadi. Çık git buradan. Almayacağım da öyle.
Yeni reklam çıktı. Açalım. Buraya koyunca her şey tersine dönüyor. Koymayacağım. Kapat. Başarısız. Televizyon bize uykun geliyor. Lan. Televizyon izlemeyeceğim. Bana bunu öğretti. İblis kayboldu. Ha? Abi bakta kalıyor. Bakmayacağım. Bakmayacağım lan. Hayır. Göstermeyin bana. Burada bir şey var. Şunların babası mıydı lan? Tövbe estağfurullah. Hangi kanal oğlum bu? Bebekler alıyor. Anam. Onu. Sağa bakmayacağım oğlum. Şu kafasına bile bak. Oo. Padişah tahtasına oturmuş. Tahtına oturmuş. Ne oluyor lan? Abi bir dakika. Ne oluyor lan? Gidelim şurada şöyle kapı mapı açayım neyse. Çıkış orada da şimdi. Şurada ne var lan bir dakika. Abi atlayamıyorum da. Neyse gidelim. Aa! Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Korktum. Bu ne lan? Ne çalıyor? Ne çalıyor lan? Bu ne odadan odaya? Evet. Kocayı mı lan o? Tik tak. Çıkışa gidecek kapılar kapanıyor.
His big red eyes, they scared her.
Aha hikaye.
Want to stay?
Yine reklam çıktı. Çok reklam çıkıyor. Aha tavşan hikayesi.
Annem dedi ki git abine.
İş çıktı yine. Hikaye falan çıkıyor. Sus ya. Ses yapma. Hop hop ne döndü? Kim zıplıyor?
I need new friends. More now, another. I'll bring you some. Don't worry now.
Kim ne okuyor acaba?
Replied his loving, caring mother.
Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim?
Bırak bırak.
Geçeceğim.
Error'da kaldım. Aha. Ya yeter. Hiçbir şey olmamış ki devam ediyoruz. Oğlum üzerime zıplayacak mı? Zıplaması yok mu? Ay! Çocuk senin kafanı yırtarım. Aha ne oluyor? Anam babam mı alacak seni? <laughs> Ağlama. Oğlum bu ne lan? Babana çok benziyor. <laughs> O çok yorgun bir çocuk. Seni beşiğe koysam gene günah işleyeceğim değil mi? Oğlum. Ses niye gelmedi anlamadım. Seni ben atacağıma giderim ha buraya atarım. Çık git. Lütfen gitme. Neden gitmeyeyim? Ha bunlar ne de oğlum? 15 metre uzunluğunda sarmaşık çıkarmış beni korkutuyor. Aha da anası babası beni izliyor şimdi. Oha. Çocuğu atarak köprü oluşturdum. Sevap işleri. Gidelim de şu oyunu bitirelim valla. Sekiz. Lan! Doktor. Garip bir sembol anladım da doktor vardı lan burada. Tabloya ışınlandı. Bu işte bir iş dönüyor ama hadi bak. Kilitli kilitli. Buraya atacağız. Seni bulacağım. Ay. Hayır. Hayır. Abi.
Error! Error! Error verdi. Ah, error! Error verdi. Seni bulacağım. Abi. Korkuyorum. Ters üçgen bir tane şu. Artı şeklinde bir üçgendi. Kapat. Abi git. Gir dedi. Ah, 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 ah. Reklam gelecek. Altıma ettim, böyle bir şey olamaz. Ah. Oha, tost makineleri. Evde o patlayan kalitesiz tost makineleri. Nefret ediyorum. Buraya bir daha açmam yok mu? Abi her geçtiğim kapı kilitleniyor ya. Şuraya alalım kapıyı, alıp kapıyı kırar filan. Gelir şimdi, neyse. Gidelim. Lan lan lan. O ne lan? Boyumuz küçük. Abi çocuk geliyor. Çocuk geliyor. Kaç. Kaç yazıyor. İlk defa düzgün bir şey yazdım. Çocuk geliyor, yakalayacak beni. Kapı niye benden uzaklaşıyor? Abi gülüşe bak. Kaplumbağa tavşan yarışı gibi. Rastgele gidiyoruz şu anda. Ve doğru ileride. Oğlum gülüşe bak. Tavşan ileride, tavşan. Tavşan takip et, tavşan takip et. Suratına çık git. Abi kuş sesi duyuyorum. Oha. Kuş sesi duy. Koş küçük tavşan, sen tek değilse her zaman daha fazlası olacak. Korkudan altıma ettim. Abi bırakmıyor peşimizi. Bu ne biçim ana baba ya? Nasıl doğurdular lan bunu? Bu ne biçim bebek? Bebek bebekte içinde cin şeytan karışımı bir şey var.
İstanbul Kent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necmettin Aksu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üçüncü perde. Yok geçmiş ya kardeşim. Burada bitiyorum. Gelecek videoyu hepinizi özleyeceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.